Bitcoin Sistemi kanalından herkese merhaba. Gün içerisindeki önemli gelişmelere hep beraber bakalım. Rus asıllı olan Vitalik Buterin, Putin'in olası bir barış çözümünü görmezden gelmesine çok kızdığını ve üzüldüğünü belirterek savaşa gidilmemesi gerektiğini vurguladı. Tweetini Ukrayna'ya zafer ifadesiyle bitiren Buterin oldukça net bir mesaj verdi. Rusya'nın Ukrayna'yı işgaline başlamasından sonra Ukrayna Merkez Bankası bankalara elektronik para ihracını, elektronik cüzdanlara elektronik para gönderilmesini ve elektronik para dağıtımını askıya alma talimatı verdi. Çin Yüksek Mahkemesi kripto paralar aracılığıyla bağış toplayanlara hapis cezasının verilebileceği hükmünü verdi. Altın ve Bitcoin'i kıyaslayan US Global Investors CEO'su savaş gibi durumlarda altının Bitcoin'e kıyasla daha güvenli olduğunu söyledi. Türkiye'nin yatırım bankalarından biri olan Aktif Bank, Metaverse dünyasına adım attığını ve Decentraland'den arsa aldığını duyurdu. Bloomberg ve Elwood Technologies ortaklığı kurumsal müşterilerin kripto para yatırımı yapmasına imkan sağlayacak. CryptoQuant CEO'su Ki Young Ju'ya göre Bitcoin'deki geri çekilme bazı büyük balinaların algoritma botlarından kaynaklanıyor. Bu botlar hisse senedi piyasalarının duyarlılığına ayarlanmışa benziyor. Bu nedenle altına alternatif olarak görülen Bitcoin kendisinden beklenen performansı gösteremiyor. FTX'in kurucusu ve CEO'su Sam Bankman-Fried Twitter hesabından yaptığı paylaşımda Bitcoin'de yaşanan düşüşün sürpriz olmadığını, söz konusu Rusya-Ukrayna savaşının piyasada bir nakit sıkışıklığı yaşattığını ve bu durumun da hem geleneksel hem de kripto para piyasalarında satışlara yol açtığını ifade etti. Peter Brandt, Bitcoin için çok daha düşüş beklediğini vurguladı. Analistin çizdiği destek noktası 28.805 dolara kadar gidiyor ve durum oldukça korkutucu. Çin polisi Ripple dolandırıcılarına düzenlediği operasyonda 8.4 milyon XRP ele geçirdi. Geliştiriciler Shiba Inu Metaverse'ü Shibverse üzerindeki arsa satışlarının yakın bir tarihte başlayacağını duyurdular. Elon Musk'ın kardeşi Tesla 1,5 milyon dolarlık Bitcoin satın aldığında kripto para birimlerinin çevresel etkisinden habersizdik dedi. Finder analistleri Dogecoin fiyatının 2022 yılı sonunda 0.163 dolar seviyesinden işlem göreceğini tahmin ediyor. Varlıklarını güvenceye almak isteyen Ukraynalıların kripto paralara koşmasıyla Tether fiyatı ülkede artık 1 dolara sabit değil. ABD'li piyango şirketi Lottery.com blockchain projesi Project Nexus için Algorand altcoin'ini seçtiğini duyurdu. Floki Inu, Formula 1 ekiplerinden Alfa Romeo ile sponsorluk anlaşması imzaladı. Daha fazlası için bitcoinsistemi.com sitemizi takip etmeyi ve YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın.